Ne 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 ne.
<laughs>
Ne ne ne.
Hadi gel girek.
Nereye?
Oyuna.
Sebep?
Nasıl yani?
Yapma ya. Ay ne oynasam? Canım ne oynamak istiyor benim acaba?
Hatırlıyorsun.
Abi ben dur ya. Ben yok yok. Ben yeni favorim bu. Abi Ziggs oynamak çok hoşuma gidiyor. Şimdi mantıklı konuştum yine bir gün. Ah be. İşte bu. Patlıyor muyuz gençler? Keko kardeşim burada ne işi var ya? Hülo!
Milo ölmedi Milo.
Boş yapma bana.
Zed'i anlamamız lazım ya. Zed.
Ayrıca bir saniye. Yılmaz ben dün gayet güzel Ziggs oynamadım mı? Evsi hareketlerde bulunmadım mı karşı?
Dün oynadım da şu an oynayamıyoruz.
Oynayamıyorsun.
Tamam şu an şimdi şu an değil, dünden bahsediyorum ben.
<laughs>
Bugünü mü sordu?
Az benim şirketten arkadaşım Asol TFK. Murat Rokoci kardeşimiz, adam olmayan en sevdiğim kardeşim. Melike kardeşimiz 1.55 kibrit kutusuna girebilecek büyüklükteki en sevdiğim kardeşim.
<laughs> Cep matkası. Cep matkası da tam olsun.
Burak Öz kardeşimi de hatırlıyorum senin chatten zaten.
Yalnız kardeşim böyle de gömmezsin bu arada ya.
Hı hı.
Ya şöyle de düşünsün, hani kibrit de yanar yani, anladın mı?
Valla.
Onun da bir parıltısı var yani Melike, anladın mı yani?
Aynen.
Ya
Mesela kibriti
Ama bir kere
he he
belli
yanarsın yani.
he.
Ama doğru insana yan.
He he.
Misali.
He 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 he.
<laughs>
Topu tüy dikti resmen, yemin ediyorum.
Kibrit dediğin de bir ormanı ateşe verebiliyor yani.
Tüy.
Yani kibritleme yani.
Tüy diktin ya.
Burayı var ya alır yakar.
Tabii.
Tamam tamam hadi bokunu çıkardınız. Kesin. Üzerinden prim yapmayı bırakır mısınız bu?
Gençliğimi yakan da kibrit kutusu değil miydi Melike? Hadi eyvallah.
Hadi eyvallah, hadi bakayım bak dalgara.
Ben bunun üzerine bir sigara <laughs> yakar, mutluluklar dilerim.
Benim gençliğimi yakan da bir kibrit kutusu değil miydi? He?
Değildi lan.
Ejder ya.
Şu bir tık alalım ya. Adama free damage giydirdim. Heh, yine yedi ya aptal ço. Yine yedi ya aptal ço. Yine yedi ya aptal ço. Yine öldü ya aptal ço.
Enteresan ya.
Geliyor geliyor.
Kardeşim Murat.
Oğlum Varus nerede?
Brother'ım için.
Tut lan onu. Bugün Varus yanı yokuz.
Ya bir
Kardeşim Ankara'da deniz, sende adamlık yani. Bu kadar net.
ya üf, şimdi diyecektim ya yapma ya.
Aa, kalp kalbe şeymiş.
Ya ben.
Yani Hazzibo'dan adamlık beklemişsin. Ha, otobüs durağında vapur aynı şey.
Aa, sen, o sensin oğlum.
Zübo'dan mı? Murat ha senden adamlık beklenmiş. Aynen.
Sen niye oradan atlıyorsun bir dakika pardon?
Adamlık <laughs> adam aynen adam deyince yani herkes bir
Bir dakika oğlum, adam değilsin lan çünkü. Herkes biliyor.
Adam mı?
düşünür.
Ya konu adamlığa geliyorsa kalkman lazım.
Mesela.
Bak gitti bile, gördün mü adam?
Aynen çok <laughs> basit değil mi?
<laughs> Çıktı Discord'dan.
Adam mı dedi ve kaçtı.
Yani olay adamlığa gelince elim otomatikman bağlantıyı kese gitti, gördün mü?
<laughs> Oyna, sıkıntı yok kız, manyak.
Bir şeyler yapayım.
Dereceli değil bu oyun yani. Sıkıntı yok. Kaybetse kimseye koymaz yani. Üst üste 15 tane lose alan arkadaşlarımız var. İsim vermiyorum ben. Sıkıntı yok yani.
Neyse.
Kardeşim bana laf soktun gibime geldi.
Yo. Ha üstüne alınırsa olabilir.
Bak dikkat et. Yukarı tekke mezarlığı gibime gelenlerle dolu.
<laughs>
<laughs> Kardeşim Sivas'a gömmeyin beni ya. <laughs> Vallahi her şeyi. <laughs>
Tanıştıracağım tanıştıracağım diyordun.
Zaralı biliyorum.
Ha Murat işte adam olmayan. Kan çekiyor değil mi?
Oğlum bu ne lan, herkes bunu.
O ayarsız karşım, özür dilerim seni kestim ama.
Ben de Sivas'ta doğdum.
Aa, aa, aa.
Lan ne Sivas? Bursa değil miydi Yiğit?
Kanka babam Bursalı da annem hamile kaldığında Sivas'a gitmiş. Niye yapmış ben de bilmiyorum.
Ben bilmem.
Manyak.
Kardeşim yaptıkları yer önemli. Ben bilmem.
Kanka ben Sivas doğum evinden,
Bir göbek, bizde bir göbek Sivaslı.
Hayır kardeşim, kimlikte ne yazıyorsa o.
valla Sivas doğum evinden doğum kağıdım var ama Sivas doğum evinden. Yani çıktığım gibi direkt Sivas havası almışım. Havlamaya başlamışım, anladın mı böyle?
<laughs>
Kafamı uzatmışım. Biri Sivas'a bir şey mi dedi demişim direkt.
<laughs>
Kardeşim sen yanlışlıkla sevgili yapmışsın, öyle duydum.
<laughs>
Kardeşim ne yanlışlıklası ya.
Yanlışlıkla biri bakmış lan.
Oğlum karantiden manita yapan tek insan, yemin ediyorum ya.
Ya tamam hadi boş yapma hadi.
SS diyorum yok. Cici.
Ananı avradını
Anda
Geliyorum.
ölme dur.
geldi. Üf, ne yiyor lan? Bakayım.
Oğlum SS verin SS. Alo.
<laughs> Ha
Allah
Aha.
Yiğit hoş geldin
belanı vermesin.
Ergan.
kardeşim benim.
Lan oğlum lan.
<laughs> Ergan de geldi.
Ölüyoruz lan amına lan.
Geldi.
Ses verin lan. Lan.
Bebeğim geldi.
<laughs>
Lan oğlum baron gidiyor amına.
Ya seviyorum bu adamı ya.
Ya yemin ediyorum ya. Geldi. Tipini sevdiğim.
Ay ne diyorsun ayol?
Ha?
Hey, neden? Neden aldın o killleri? Niçin? Bu ZUBOO üstün Dodge var.
Çünkü ZUBOO bana sağladı değil mi?
Dodge, hayır ben bait'im abi. Ben bait.
Üstün co geldim.
Hayır ölüyordum. Ha, ki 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 ki.
Geldim geldim. Geldim geldim geldim. Oynayın.
Lan nereye geldin? Set de geliyor bana.
Oğlum oynasanız aldık oyunu ya. Allah kahretsin sizi.
Set peşimde.
Yine mi? Sikerim belanı. Ne oldu?
<laughs> Tam da niye küfür?
Ha?
Fena sikerim.
Ha?
<laughs>
<laughs> Ha? VS atıyor ga kendince.
Lan caz yapma.
Pushed. Ve bana VS atıyor bak. Bana kim köpek?
Hayır öldüm.
Kankam gel. Kankam gel. Oğlum bak. Bak geç.
Fena aço. Hoho, enayi.
Ay senin yapacağın işi.
Abi ya.
İki olmadık dedim sana ya.
<laughs> Furkan canı azdır diye gideyim.
İki olmadık dedim. S**eceğim belanı. İki ol dedim. İki iki. <laughs> Nerenle dinliyorsun beni? Bok çuvalı.
Tamam ne bileyim ya. Allah ya, hasar çıkar zannettim.
Aha çıktı. Vurdun mu?
Ölmedi mi?
Kardeşim bariyer onda var ya.
Aa sikeyim ya. Orus. Ben gidiyorum yukarıya pushluyorum ya.
Ya oğlum.
Öyle.
Oha.
Hoho.
Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Destek vermek istemiyorsanız takip atmayı, yorum atmamayı unutmayın.